Merhaba sevgili dostlar. Eminim yağmur kokusunun adının ne olduğunu bilmiyordunuz ve büyüleyici bir hikayesi var. Yağmurdan sonraki o topraksı kokuya petrikor denir. Yağmur kuru toprağa çarptığında bitkilerden yağları serbest bırakır. Toprak bakterileri tarafından yapılan jeozmin serbest bırakılır. Böyle oluşur. Yağmur damlaları toprağa düştüğünde toprağın içinde minik hava kabarcıkları hapsederler. Bu kabarcıklar patlar ve o kokuları havaya gönderir. Bu yüzden o taze, neredeyse nostaljik aromayı alırsınız. Doğanın bize toprağın canlı ve tazelenmiş olduğunu söyleme şekli. Bir dahaki sefere kokladığınızda unutmayın, aslında bir fırtınadan sonra toprağın gizli yaşamını kokluyorsunuz. Siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda bize yazın. Videoyu beğendiyseniz beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın.